Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere muhabbet kuşlarına, biliyorsunuz ki sezonumuz açılıyor artık. E, bu gördüğünüz kafeslerimiz olsun, e, diğer böyle ufak tefek malzemelerimiz olsun ayarlaması sağlanıp sezonumuzu açıyoruz. Ve e, biz bu sezonu nasıl verimli geçirebiliriz ondan bahsedeceğim. Birçok kişi bana e, birçok sorunla geliyor. Yani yavrularının öldüğüyle, e, yumurtalarının boş çıktığıyla, e, yumurta içerisindeki yavru ölümleriyle, ayrıca genel olarak kuşlarındaki bazı problemlerle alakalı olarak e, bana sürekli olarak geri dönüşlerle e, insanlar geliyor. Yani geri dönüşler oluyor bana. Ve e, yani normalde hep görüştüğüm kişilerden de oluyor bunlar. Normal e, hiç görüşmediğim, tanımadığım insanlarla da oluyor. E, bildiğim üreticilerden de geri dönüşler aldığım oldu. Hani e, işte bende de böyle bir problem var diyerekten, senin başına da geldim diyerekten benden e, hani fikir alarak en azından sorulduğu da oluyor. Birçok problem var. E, muhabbet kuşu üretimi demek zaten başlı başına problem demek. E, yani canlı üretimi problem demek. Sadece muhabbet kuşu değil ama şimdi e, diğer canlılarda bir şekilde veterinerler olsun, e, diğer e, bu alanlarla ilgilenen kişiler olsun daha yaygın. Muhabbet kuşları da ne kadar yaygın olurlarsa olsunlar, yani üreticileri e, ve aynı zamanda kuşlar da ne kadar üretim geniş bir alanda olursa olsun e, maalesef ki e, bilmediğimiz e, birçok şey var kuşlar hakkında. Onlarla alakalı bugün bu videomuzda sizlere e, verimli nasıl geçer, kuşlarımıza, e, kuşlarımıza nasıl verim sağlarız ondan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar muhabbet kuşlarında bildiğimiz üzere e, bir sürü psikolojisi hakim. Yani biz eğer ki kuşlarımıza sürü psikolojisini e, oluşturacak bir ortama ortamı ayarlayamıyorsak kuşlarda, kuşlarda üretim biraz sizin için zorlu olacaktır. Tabii ki üremez diye bir şey yok ama e, sürü psikolojisi demek her zaman kuşların çok daha rahat üreyebileceği bir ortam olması demek. E, şimdi üretimhane neden var? Yani insanlar evet e, bu işi ilerletmek için var ama bir yandan da üretimhane sürü psikolojisini oluşturmak için var. Yani ben ne yaparım? E, evimin müsait olan odasına e, bir beş takım koyarım, öteki odasına da bir beş takım koyarım. E, ben farklı farklı yerlerde on takım yaparım. Evet, üretimhane minik bir hobihane için bir on takım yeterlidir ama farklı farklı odalarda olduğunda bu sefer ses ortamı oluşmaz. Yani bir yandan üretimhane aslına bakarsanız sürü psikolojisini oluşturmak için vardır. Ee, üretimde verimi nasıl sağlarız? Önceliğimiz tamamıyla zaten bakım üzerine olmalı, ortam üzerine olmalı. Eğer ki biz kuşlarımızın ortamını doğru düzgün ayarlayamadıysak ve bakımlarını e, zamanında, ya aynı nasıl gittiğiniz arabanın bakımlarını zamanında yaptırmıyorsanız ya da en basitinden e, geçtiğimiz Kurban Bayramı'nda birçok kez e, yolda kalanlar oldu. Biz bunu gördük. E, Aynı şekilde tatile çıkarken de ben e, rastlayacağım eminim. Arabanın bakımlarını yaptırmazsanız araba sizi yolda bırakır. Kuşların da bakımını yapmazsanız yarı yolda size e, birçok problem çıkartacaktır. Hani mantık aynı, düz mantık düşünün. Hiçbir şekilde detaya girmeye gerek yok. Bakımını yaptıracaksınız, yani yapacaksınız. E, normal ortamını güzel şekilde ayarlayacaksınız. E, temizliğine, e, hijyenine özen göstereceksiniz. Ardından sadece sizin bunları yaptıktan sonra geri kalan e, yapmanız gerekenler sadece gözlemleriniz olacaktır. Mesela bir takımınız var. Sıkıntılı bir takım ama çok da güzel yavru geliyor altından. E, o takım arkadaşlar eğer verimini sağlamak istiyorsanız, eğer belli bir süre sonra mesela örnek veriyorum. Burada benim bir takımım var. Çok güzel yavru alıyorum ama dişi biraz sıkıntılı. Erkekten kıskanıyor. Bir süre sonra benim bunları ayırmam gerekiyorsa e, bu gözlemimin farkında olarak bunu yapmam lazım. Yani şöyle, eğer ki buradaki dişim erkeğe zarar veriyorsa, yavruya zarar veriyorsa bir süre sonra dişiyi al- almam gerekiyor. Erkeği bırakmam lazım. Ama erkek besleyemiyor, dişi onu kıskanıyor. Bir süre sonra arkadaşlar burada e, erkeği bırakmalıyım, dişiyi çıkartmalıyım gibi düşünün. E, erkek e, mesela besleyebiliyorsa erkek kalsın, dişi besleyebiliyorsa dişi kalsın. Dişi eğer sıkıntılıysa, e, erkek besleyemediyse ve dişi halen daha ona vurmaya devam ediyorsa o zaman da mecburen yine dişi kalacak. Yani yapacak başka bir şey yok. E, bu tarz şeyleri mesela gözlemleyerek biz e, verime, alacağımız verime katkıda bulunabiliriz. Ha, biz ne yaptık? Örnek veriyorum. E, burada birbirleriyle didişen iki tane kuşu çok da güzel yavru veriyor diye yan yana bıraktık. Dedik ki ikisi de beslesin ya da fark etmedik, gözlemleyemedik. Bir süre sonra dişi bir bakmışsınız bir gün bir yavruyu öldürmüş, iki gün, ikinci gün başka bir şey yapmış, e, üçüncü gün erkeği öldürmüş falan derken bir anda bir kaos ortamı. E, bu tarz şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Sadece e, verim sağlamak kuşların e, bakımını yapmakla da olmuyor. Gözlemlerini de yapmamız mutlaka şart. E, bakımına gelecek olursak bakımını nasıl bir düzenle ilerletmeliyiz? Şimdi örnek veriyorum. E, biz şu anda daha sezonu açmadık. E, şimdi mesela bu kafeslerimiz, akıllı yemliklerimiz hepsi bunları toplanacak. Ee, özel olarak tabii de bunları ben yıkayacağım. Daha öncesinde zaten sizlere bahset, e, bahsetmiştim. Aynı şekilde bir sonraki e, videolarımda da, sonraki paylaşacağım videolarda da bahsedeceğim. E, kafeslerin nasıl toparlanacağı, yıkanacağı, düzeninin ne olacağı, üretimhanede e, nasıl değişiklikler yapılacağından hepsinden sizlere bahsedeceğiz. Şimdi buraya geldiğimde mesela bu kafeslerin hepsi toplanacak. Özel olarak yıkanacak, dezenfektanlanacak. E, mesela Virkones'le beraber biz yıkayacağız bunları. E, bunların ne yaptık? Temizliğine, hijyenine dikkat etmiş olacağız. Üretimhanenin aynı zamanda ortamını da bir yandan hazırlıyor olacağız.
E, bunları bu şekilde e, ikisini aynı anda aradan çıkartmış oluyoruz. Bakımına gelecek olursak daha dediğim gibi e, ürünlerimizi tamamıyla almadık. Hiçbir şeyi tamamıyla tamamlamadık. Bu sinekler de dibime dibime giriyorlar. E, yavrum öleceksin, gelme. <laughs> Vallahi ölümün benim elimden olacak. Sinekler arkadaşlar havalandırmadan giriyorlar bu arada, onu da söyleyeyim. Havalandırma mecbur açık olmak zorunda. E, dolabımızda birçok ürünümüz var ama şimdi bu ürünlerin birçoğunu aslına bakarsanız biz e, şu anda tamamlamadık. Yani şu an bu kadar ürün bile bizim elimizde e, eksik kadroyla devam ettiğimiz ürün. Ne alınacak? Mesela örnek veriyorum, probiyotiğimiz yok, probiyotik alınacak. Vitaminimiz yok, vitamin alınacak. Başka bir eksiğimiz var, onlar alınacak. E, yemlerimiz mesela şu an için burada olan yem evet beni tatil sonrasına kadar idare edecektir ama e, tatilden çıktıktan sonra bu yem bana yetmeyecektir. E, belli bir şekilde benim bunu temizlemem lazım, elemem lazım, ayarlamam gerekiyor. E, yeni yemler, çuvallar almam gerekiyor. Yani aslına bakarsanız kademe kademe her şey. E, mesela bunların bakımlarına bu şekilde e, dikkat etmem gerekiyor. Ben kendi adıma konuşacak olursam sizler için de e, elinizde bütün malzemelerinizin bulunması gerekiyor. Hani Allah korusun bir hastalık oldu. Sizin yana yakıla malzeme aramamanız lazım, ürün aramamanız lazım. Elinizin altında olacak, kuşa zamanında uygulayacaksınız ki o durumun içinden çıkasınız. Tabii ki de bu durumu fark etmeniz de sizin e, kuşlarınıza olan gözleminizle alakalı bir şey. E, şimdi kuşlarımızda verim denilen mevzu dediğim gibi çok geniş bir mevzu aslında. Tek bir şeyle olmuyor. Bakım konusunda da ürünleriniz tam olmalı ama bir de bunun detayı var. Ben bundan bahsetmek zorundayım. E, kuşlarda şimdi verimi nasıl sağlarız? Verim dediğimiz şey nedir? Aslına bakarsanız yuvada ve bir sezonda aldığımız yavrunun e, bizim için yeterli düzeyde olmasıdır. Biz bir takımdan minimum beş yavru, dört beş yavru üzerine konuşacak olursak bizde kaç takım olacak? üç takım eksik Rainbow'la devam edersek ve bunları da buraya koyacağımız tek renkleri tamamlarsak bizde yaklaşık on sekiz takım falan olacak. Hadi en kötü ihtimalle en berbat bir durumu düşüne, düşünürsek, bunu düşünerek ilerlersek de elimizde arkadaşlar bir on beş takım en kötü olacaktır diye düşünüyorum. Yani on beş takımla sezonu açarız. Pardon, on beş takım mıydı? Aynen. on beş takımla e, sezonu açarız. Nasıl olur? Yok, on beş takım değil, özür dilerim. on beş takım değil. E, otuz takım en, en iyi ihtimalle otuz takım olacak. otuz üç takımlık yerimiz var. Kafam o tarafa gitti. otuz üç takımlık yerimiz var. En iyi ihtimalle bir otuz takımla başlayacağız. Çünkü üç tane erkek rainbow gelecekti bize. Bir aksilik olmazsa ben onu kendi yavrularımdan tamamlamayı düşünüyorum. Çünkü e, birkaç kişiyle görüştüm, çok aklıma yatmadı. Onlar dışında da biriyle görüşmeyi düşünmüyorum. E, en şey ihtimalle, kötü ihtimalle de bir e, yirmi beş ila yirmi yedi takımla biz sezonu e, açacağız, startı vereceğiz gibi duruyor. E, bu süreç içerisinde e, yirmi beş takımdan en kötü diyelim beş yavru al- alalım. Yani hani e, gerçekten bizim bir ağızda e, ölümlerle falan Yani bu ben en berbat halini düşünüyorum. En bitik halini düşünüyorum. yüz yavru biraz da benim almam gerekiyor. Kendime ayıracaklarım, dışarıya vereceklerim, ölenler, kalanlar hepsi içinde olmak üzere biraz da yirmi beş takımdan en kötü yirmi beş takım olacak. E, yirmi beş takımdan benim alacağım yavru sayısı da en kötü yüz olmalı. Yani ben yine beş yavru saydım ama dörde düşürdüm yine de onu. Ee, hani gerçekten e, bu sayıları bizim eşitlememiz gerekiyor. Mesela bunun üzerinde konuşmamız lazım. En kötü yüz yavruyu alabiliyor muyuz? Alıyorsak idare eder. En kötü ihtimalle idare ediyoruz. Ama bunun üstü biraz daha iyi seviye, biraz daha, biraz daha, biraz daha. yüz elli yavruya çıkarsak biraz da mükemmel seviye. Ee, onun haricinde genel olarak e, verimi bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Ama baktınız ki kuşlarımızda gerçekten yavrularda çok fazla ölüm var. Yumurtalar boş çıkıyor, kuşlarımız verimsiz. Ne yapmalısınız? Ee, önceliğimiz şudur arkadaşlar. Kuşlarınıza eşe atmadan önce güzelce bir kür geçiyorsunuz. Bakın ben bunu her seferinde baskılıyorum. Kürü geçmek zorundasınız. Neden? Kuşlarınızın bir göremediğiniz vücudunda çeşitli yararlı ve yararsız bakteriler var. Biz bunların hangilerinin e, çoğunlukta hangilerinin azınlıkta olduğunu bilemeyiz. Biz yararlı bakterileri e, vücudunda arttırabilmek için hem e, bağırsak florasını desteklemek hem de arkadaşlar vücudundaki iç parazitleri ve e, enfeksiyonları, bakteri enfeksiyonlar varsa da dökmek için bunları e, biz kür geçiyoruz kuşlarımıza. Zaten ben bunun detaylı videosunu sizlere çekeceğim. E, bunlara kür geçeceğiz. Önceliğimiz kür. Kürü geçtik. Neyle geçiyoruz? Tolisan kombiyle, metolyaminle, tilosinle, e, grofni ile falan geçiyoruz arkadaşlar. Bunun e, ilaçlarını bulamazsanız, programını yapamam derseniz bizim dükkanımız var. Ay Yıldız Pet Dükkan. Açıklama kısmında web site adresimiz var, Instagram adresimiz var. Yazın. Yok mu öyle adresleriniz? Bulamıyor musunuz? Facebook'a girin, açıklama kısmına Elif Erdem parantez içinde Ay Yıldız Üretim yazın. Pembe bir profil var zaten, hemen çıkar. Ee, Elif zaten kontrol ediyor orayı. Benimle haberleşerek e, ilerliyor. Yine aynı şekilde diğer arkadaşlar da öyle. E, onlarla bilgi e, verip hani paketler hakkında size bilgi alabilirsiniz. Kendi kuşlarınız hakkında bilgi verip paketlerimiz hakkında da bilgi alabilirsiniz. Bu şekilde yardımcı oluruz sizlere. Onun haricinde e, nelerimiz var? Kürümüzü geçtik diyelim. Kürü geçtikten sonra kuşlarımız salmada. Genel olarak salmada geçmeye özen gösterin. E, kuluçkada da yapabilirsiniz çok zorda kalırsanız ama e, mümkün mertebe salmada olması hem ilaç tasarrufu sağlayacaktır sizlere hem de e, kuşlarınıza toplu şekilde uyguladığınız için arada e, uçan kaçan kalmayacaktır. Ne yapacağız arkadaşlar? Bunları aldık. Kürlerini yaptık diyelim. E, belli bir süre eğer kızıştırmak istiyorsanız E vitamini selenyum takviyesi yapmanız lazım. Neden? Yumurta doluluğunu ancak bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Sonrasında baktınız E vitamini selenyum takviyeniz bitti.
Erkekleri kafeslerine tekleyeceksiniz. Yani bu kafeslerin her birine birer tane erkeğinizi koyacaksınız ve yuvalıklarınızı takmak zorundasınız. Bu yuvalıklar takılacak. Neden takılacak? Çünkü kuşlar yuvalığı orada olduğunu bilmeli. Ona alışmalı, onu tanımalı. Erkek kuş kafese baskınlık kurmalı ki dişiye sezon içerisinde de full baskınlıkla hakimiyet kurabilsin. E, dişileriniz de bu süreçte tabii ki de erkekleri kafese tekledikten sonra bir kızıştırma süreciniz olacaktır. E vitamininin dışında nasıl bir süreç olacak bu? Dişilerinizi arkadaşlar kafesler, e, salma kafese tutmaya devam edeceksiniz. Ardından kalsiyum takviyesi yapacaksınız. Bunun sebebi de şudur. Dişileriniz bazen kabuksuz yumurtlar. Kalsiyum takviyesini de neyle yapabilirsiniz? Örnek veriyorum. Ee, bizim yumurta kabuğuyla hafiften böyle bir kalamar kemiğinin tozunun karışımı var. Onunla yapabilirsiniz. Ee, kalsiyüksümüz var. Kalsiyüksü yapabilirsiniz. Ee, genel olarak bu e, iki ürünü kullanabilirsiniz. Kalamar kemikleri var. Şu an sitemizde kalmadı. Yenileri gelecek. Ee, bu şekilde kalsiyum takviyelerini kuşlarınıza sağlayabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken tek bir püf nokta var. Ee, bir de gaga taşlarımızda da kalsiyum bulunuyor. Onu da belirteyim. Ee, bizim normal hazırlattırdığımız yumurta kabuğunda, sterilize edilmiş yumurta kabuğunda kalamar kemiği tozu evet karıştırılmış ama yumurta kabuğu güzel şekilde sterilize edilmiş. Ee, yani hani sucuklarda falan görüyorsunuz ya ışıl, ısıl işlem görmüş ne bir şey yazan hani dışında özel işlemle e, onlar paketlenir. Onun gibi düşünün, basit mantık. Onun gibi düşünün. Ee, onu da biz özel olarak sterilize ettirdik. Ee, sizin herhangi bir şekilde yani kuşlarınıza verirken e, yıkamanıza, kurutmanıza, fırınlamanıza gerek kalmadan direkt olduğu gibi mamasına katıp verebiliyorsunuz. Böylelikle bakteri oluşumu bunlarda olmuyor ama yumurta kabuğunda çok fazla bakteri olduğu için siz ne kadar temizlerseniz temizleyin kuşunuzun bağırsaklarına tekrardan bir bakteri vermiş oluyorsunuz. Vücuduna bakteri vermiş oluyorsunuz. O yüzden öyle kafanıza göre yumurta kabuğu kullanmayın. Kullanacaksanız da çok güzel şekilde sterilize edilmiş olması lazım. Hani ben açık söyleyeyim yaparken çok fazla zorlanıyordum. O yüzden özel olarak e, hazırlattığım kararı aldım ve dükkanımıza da bu şekilde yüz gram ve iki yüz elli gramlık paketler haline getirdik. Bilginiz olsun bu konuda da. E, buna püf nokta olarak ekleyeyim çünkü yumurta kabuğunu direkt e, içindeki zarı ayırıp işte haşlanmış yumurta kabuğunu robottan geçirip fırınlayıp veren var. Sadece bu şekilde değil, birkaç tane işlemden geçmesi gerekiyor. Biz de detaylı araştırdıkça araştırdıkça dükkana getirirken emin olun yani kendi kuşlarıma e, verirken araştırdığımın bir on katı araştırıp ancak bu şekilde getiriyorum ki e, yani başkasının kuşunun günahına girmeyelim, başkasının günahına girmeyelim diye. E, o yüzden hani bayağı bir dikkat ediyoruz. Bu konuda içiniz rahat olsun. Kuşlarınıza da kalsiyum takviyesini verdiniz dişilerinize. Sonrasında sürecimiz nasıl ilerliyor? Erkeklerin kafes tellerini güzelce kur yaptığını gördükten sonra dişilerimizi tek tek kendi eşlerinin yanına atıyoruz. Bu süreçte kuşlarımıza vermemiz gereken şeyler standart. Ya kızıştırıcılara devam edeceksiniz. Çünkü kürünüzü yaptınız. Kür işimiz bitti. Dışkıları da gayet iyi, tertemiz.
E, kürünüzü yaptınız, kalsiyumunuzu verdiniz, kızıştırıcılarınızı verdiniz. İsterseniz kızıştırıcıya devam edebilirsiniz. Ama e, kuşun yumurtlamadan, yani çiftleştiğini gördükten bir hafta öncesinde ya da en kötü dört beş gün öncesinde bir kalsiyum takviyesine tekrar bir başlayın. Yumurta kabuğu net şekilde oluşturabilsin dişi içerisinde. Ve kuşların yağlı olmamasına çok dikkat edin. Eğer ki yağlıysa kuşunuz, e, yağlı kuşlarda genelde yumurtalıklarında, dişilerden bahsediyorum, erkeklerde de aynı şekilde sıkıntı oluyor. Dişilerde e, yumurtalıklarında yumurtayı oluşturan kanallar yağlanıyor. Evet, belli bir e, raddeye kadar yağlanması normal çünkü e, vücudu oradan e, enerji alıyor gibi düşünebilirsiniz. E, o yumurtaların, evet, yumurtalık kanallarının biraz yağlanması lazım ama çok aşırıya giderse bu sefer e, yumurtalık kanalları sıkıntıya giriyor ve yumurta oluşumu çok e, zor oluyor, sıkıntı oluyor kuş için. Sıkışmalar yaşanabiliyor, yumurtlamaması oluyor, yumurtlama, yumurtayı oluşturmaması oluyor. Birçok kez problemle karşılaştığımızı söyleyebilirim. O nedenle kuşlarınızın yağlı olmaması şart. Bol bol uçurun bu süreçte ee, ki yağını eritsin eğer varsa. Ardından eşe atıyorsunuz. Çiftleşmeden önce yine kalsiyum takviyesine başlayabilirsiniz. Çiftleşene kadar da kızıştırıcıya devam etmeniz gerekir. Ee, on beş gün maksimum bir süreç verilebilir ortalama olarak size söyleyebilirim. Ee, kuşlarınızı eşe attınız. Ardından e, düzenli olarak ne vereceksiniz? Mama vereceksiniz arkadaşlar. Mama kuşlar için e, standart bir besin takviyesidir. Her zaman verebileceğimiz, düzenli olarak verebileceğimiz. Kafeste kalım süresine dikkat edin. Tekrardan bir bakteri oluşumu olmasın. E, geçenlerde mama videosunu anlatmıştım. İlerleyen günlerde isteyenlere tekrardan çekebilirim. E, onun haricinde kuşlarımıza başka ne verebiliriz? E, düzenli olarak yulaflarını veririz ki serinletsin diye. Kuş toprağını mamasının içine katarız ki sindirimi rahatlasın diye. Kafeslerine mutlaka gaga taşı, kum gibisinden malzemeler kür sonrasında bulunmalı. E, sindirimleri yine aynı şekilde kolay olsun diye. Bir süre sonra zaten kuşların yuvalarına girdiklerini göreceksiniz. E, çiftleşmeler devam ettikçe, e, yumurtalar gelmeye başladıkça içerisindeki doluluk oranlarının arttığını da göreceksiniz. Ve son bir püf nokta olarak söylüyorum sizlere. Daha öncesinde ben videosunu paylaştım bunun. E, ya da paylaşacağım. İkisinden biri. Öncesinde paylaştım ama ikinci serisini yanlış hatırlamıyorsam şu an paylaşmadım siz bu videoyu izlerken. E, çünkü bunların hepsi stok video olarak izliyorsunuz siz. Siz hatta şöyle söyleyeyim. Bu videoları izlerken e, ben muhtemelen bu <laughs> taraflarda olmayacağım. O yüzden sizlere stok video ayarlıyorum. E, son bir püf nokta olarak da şudur. Yumurta e, doluluğu olacak ki sizin yavru veriminiz sağlansın. İlk aşama yumurta doluluğudur. Yumurta doluluğunu da ancak şu şekilde sağlayabilirsiniz. Muhabbet kuşlarının e, bu popo tüylerini keserek. Kuşlarda popo tüyleri, e, popo tüyü denilen e, uzun tüyler, poposunun o etrafına bulunan uzun tüyler tam olarak kapatır. Bizim makasla onları kısaltmamız lazım. Özellikle şov kuşlarında e, ve E, dişi kuşlarda, erkeklerde de spermin tüyde kalmaması için mutlaka dişili erkekli olaraktan kısaltmamız gerekiyor. E, baktınız siz bunların hepsini yaptınız. Hiçbir tanesi bile işe yaramadı. İlla ki yarayan olacaktır da ben en kötü ihtimali düşünüyorum. En dip ihtimali düşünüyorum. E, hiçbir işe yaramadı. Bütün taktikler e, çöp oldu gitti. En son ihtimal bunları yaptıktan sonra yumurtlamak üzere olan kuşunuza, yumurta doluluğundan bahsediyorum, suni dölleme yapabilirsiniz. Suni döllemeyi de neyle yapıyoruz? Şu gördüğünüz tüple beraber yapıyoruz. Bunu zaten ben videosunu paylaşmıştım. Ee, o konuda hani içiniz rahat olsun. Çok detaylı şekilde bütün taktikleriyle anlattım. Yapamama ihtimaliniz yoktur diye düşünüyorum bu saatten sonra. Ee, yaparsınız illaki yapılır yani. Suni döllemeyi de her bir yumurtlama öncesinde iki günde bir yumurtluyor. Her gün bir iki defa spermi dişiye aktararaktan yumurta doluluğunu sağlayıp ardından arkadaşlar e, kuşların kuluçkalarını e, yani verim seviyelerini ölçebilirsiniz. Sonrasında zaten yavaş yavaş düzene girdiğini de göreceksinizdir. Bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Yani çünkü e, kuşlarda genel olarak sezonu ancak bu şekilde verimli geçirebiliriz. Önceliğimiz verimin seviyesini ölçmektir. Ardından ilk aşama olan tabii kızıştırma ve bakımları e, dışında yumurta doluluğunu sağlamaktır. Bunlar için de e, en kötü ihtimalle e, suni döllemeyi yaparız. E, onun öncesinde popo tüyü kesmeler olsun, e, gerekli E vitamini, selenyum kızıştırmalar olsun. Bunları sağlamamız gerekiyor. E, dileyen sayfamızdan e, kızıştırıcı paketinde e, içeriğini ve şeyini öğrenebilir. İçerikten kastım şudur. E, kızıştırıcı paketimizin içinde olan ürünleri biz siteye yüklemedik. E, bunlar için Instagram'dan genelde bilgi alınıyor. Kızıştırıcı toz olsun, fertilite olsun, tavuk olsun. Bayram sonrasında sıkıntıya gireceği için e, malum arkadaşlar bayramda her yer kapalı. Bayram sonrasında bıraktık. Kargolar falan da gelmiyor. E, bu hani aktarmalar olsun, araçların giriş gelişi olsun. E, bizim için bayağı bir kül, e, külfetli oldu açıkçası. Yani bayağı bir sıkıntılıydı. E, o nedenle bayram sonuna bıraktık. E, bu süreç içerisinde de e, tekrardan güncellemelerimizi yaptık. Birçok kez e, gittik geldik, işte konuştuk, ettik, eyledik. E, onları bir ayarlamaya çalıştık. Paketlerimizi e, güncellemişizdir diye <laughs> düşünüyorum. Ben bu videoyu stok çekiyorum ama güncellemişizdir diye düşünüyorum. E, bilgileri de dediğim gibi Instagram sayfamızdan, sitemizde bulamadığınız ürünleri Instagram sayfamızdan sipariş edebilirsiniz ya da e, farklı şekilde e, oraya bilgi verirseniz yardımcı olur size. Yani takıldığınız bir noktada her türlü zaten e, sorular, yani kuşunuza özel, oradan cevaplanmayan sorular haricinde genel olarak her şeye cevap veriliyor, bilginiz olsun. Bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.